Evet. Şimdi ithalat programımızda sistem menüsünde yurt içi müşteri ve yurt dışı müşteri kartlarımız aynı. Yani ihracat programında da yurt içi müşteri ve yurt dışı müşteri kartına girdiğiniz bilgileri ithalat programında da görüntüleyebiliyoruz. İki nolu müşterimizi ithalat programında aradığımızda bakın aynı. Burada da müşterimizi aradığımızda aynı bilgiler gelmekte. Giriş menüsünde ithalat beyannamesi kısmımız ihracat programıyla aynı. Biz öğrencilerimizin veya işte gümrük müşavirliklerinde kullanıcılarımızın kolay kullanım için, programı daha hızlı öğrenebilmeleri için ekranları aynı tuttuk. Sadece değişen kısım ihracat programında ana beyan kısmı ve sayfa 2'mizde ithalattaki sayfa 2 hızlı gir alanı ya da beyan kısmını ihracatta tek ekran üzerine topladık. İthalatta ise biz bunu dağıttık. Çünkü ithalat beyannamesinde bir vergiler alanımız var. Vergilerin oluştuğu kısım var. İhracatta vergiler kısmımız yok. İhracatta vergi alınmıyor. İthalatta vergiler kısmı olduğu için sayfa 2 olarak vergiler kısmı ve hesaplama menümüzde de bu ithalat beyannamesine konu eşyaların hesaplandığı, vergilerin oluştuğu hesaplama menümüz var. Sayfa 1 aynı ihracatta olduğu gibi bakın bu şekilde bütün menülerimiz aynı. Burada da ekle butonuyla yine kur tarihimiz açılıyor. Kur tarihinden sonra ihracattaki gibi tab tuşuyla ilerleyerek sayfa 1'deyiz. 2'ye bastığımızda ilgili firmamızın kaydı ekranımıza geliyor. Tab tuşuyla devam ediyorum. Bakın bu sefer gönderen, yani yurt dışından ithalatı yapan kişi, gönderen kişi. F4 butonuna bastığımda, evet gene burada arattığımda Almanya firmamız. Tab tuşuyla devam ediyorum. Dumping kodumuz yok. Eskiden firma bazlıydı. Artık gümrük tarifesi pozisyonuna göre dumping kodu Çin menşeli mallarda geliyor. Burada da F4 butonuna bastığımızda bakın rejimlerimiz geldi. 40 çift 0 ilgili rejimlerle ilgili burada bilgi alabiliyoruz. Detay bilgi paylaşılmış. 40 çift 0 ithalat vergili demek. Yani 10 çift 0'ın tam tersi karşılığı 40 çift 0. Tab tuşuyla devam ettiğimizde ilgili gümrük müdürlüğü F4 butonuna bastığımızda işte burada ne diyelim Murat Bey Gümrük Müdürlüğümüz. Bakın 4 nolu kodumuz var. Kod da yazabiliriz ya da gümrük müdürlüğünü de çağırabiliriz. Giriş çıkış gümrük idaresi, örnek veriyorum 35 dediğimde Kapıkule Gümrük Müdürlüğü ya da gene F4 butonuna bastığımda Kapıkule yazdığımda Kapıkule Gümrük Müdürlüğü gene karşımıza geliyor. Tab tuşuyla ilerliyorum. Kapa dediğimiz ithalatın kapa dedi. Yani ithalat eşyasına konu olan kaç palet eşya geliyor.
20 palet eşyamız var. Referans bilgimiz gene aynı şekilde Murat Bayrak, bu dosyayı yazan kişi. Sözleşme, doğrudan satın alma ya da satış. 11'e alıcı satıcı arasındaki ilişki var mı? Hayır, yok. Tab tuşuyla ilerliyorum. Almanya'dan sevk ediliyor. Ticaret yaptığımız, anlaşma yaptığımız ülke Almanya. Çıkış ülkemiz Almanya. Varış yerimiz Türkiye. Devam ediyorum. Beyan sahibi, yazılım, danışmanlık. Döviz kısmına geliyorum. Yani ithalata konu olan eşyamızın faturası nedir? Euro, dolar neyse bu yazdım. 2000 euroluk bir işlem yapıyoruz. Tab tuşuyla ilerliyorum. Bakın burada kolay, hızlı bir şekilde menüleri dolaşıyor, geziyor. F4 butonuna basıyorum. Hangi bankamızdı? Garanti Bankası Levent Şubesi'nde işlem yapıyorduk. Ödeme şeklimiz mal mukabili, peşin, vesaik, akreditif neyse bunun kaydını giriyoruz. Mal mukabili kalemlerdeki ödeme şekilleri değiştirilsin mi? Evet. Çünkü beyanımızdaki ödeme şekilleri alanı sayfa 2'de değişiklik gösterebiliyor. Mesela 2000 euroluk bir işlem yapıyoruz. Buradaki ödeme şeklimiz mal mukabili 1000 eurosu olabilir, akreditif olabilir bir kısmı, bir kısmı peşin olabilir. Bunları da burada ayrıştırmak için bu ekran var. Şu anda ekrana girdiğim için sildim. Sayfa 1'deyiz. Mal mukabili girdik. Ödeme şeklimiz. Taşıtımızın kimliği, tırla işlem yapılıyor. 17 UR 717 nolu plakalı araçla geliyor. 052 ülke kodumuz Türkiye. Tır konteyner sayımız, yani bu aracımız konteynerla mı işlem yapılıyor? Hayır, tırla geldi. 0 giriyoruz. Tab tuşuyla ilerliyorum gene. Tırla sınırı geçti. Ülkemize giriş yaptı. 052 aracın bayrağı. Tır konteyner sayısı bir tırla işlem yapıyoruz. Taşıma şeklimiz 30, 30, yani bu karayoluyla geldi. Karayolu ulaşımı. Az önce yurt içi müşteride kaydımızı girerken oluşturmuş olduğumuz, işte biz bu firmamızın işlemleri neye göre yapıyoruz? 27. noterden aldığımız vekalete göre işlem yapıyoruz. YYS firmasıysa firmamız YYS yetkilendirilmiş yükümlü belgesini burada kaydını atıyor. Tab tuşuyla devam ediyorum. Teslim şeklimiz SIF, FOB, DAF neyse bunu bakıyoruz faturamıza, anlaşmamıza göre. SIF teslim şeklimiz İstanbul. Supalan hayır değil. Yükleme boşaltma yerimiz Murat Bey Gümrük Müdürlüğü'nde işlem yapılacak. Nereyle geldi? Hemen bakıyorum buradan. Evrim Antrepo'ya Eşyanın bulunduğu yer şu anda Evrim Antrepo'da. 34 İstanbul'dan işlem yapıyoruz. Ve iş koduna kadar yazılan alanlar ithalat beyannamesinde ana kapak sayfasının doldurulması için yeterli olan alanlar. Sadece kısa bir bilgi amaçlı burada nakliyeci bilgisini de girebiliriz. Yani bu eşyamızı kim getirmişti? Bakalım. Mars diyelim. Mars taşımacılıkla gelmiş gene. Nakliyeci bilgisini de girdikten sonra ana kapak sayfasını doldurmamız için ithalat beyannamesinde yeterli olmaktadır. Buraya kadar bir sorumuz var mıydı? Evet. Sonrasında sayfa 2'ye geliyoruz. Sayfa 2'de de burada ilk beyanımızı açarken TCGB yani gümrük tarifesi 2 pozisyonuna F4 diyoruz. Ürünümüz nedir? Gümrük tarifesi 2 pozisyonuna bakıyoruz. Ya da burada kelime olarak işte aratabiliriz. Mesela fındık dediğimizde fındık tarifeleri gelir bize. Fındık krokan, kavrulmuş, bütün mevzuat ithalat beyannamesinde biraz daha ağırlıklı olarak dikkat edilmesi gereken konudur. Diğer mevzuat kısmında burada mevzuatına bakabilirler. Mevzuatını inceleyebilirler. Örneğin fındık olarak neler var? Buradaki mevzuat butonuna tıkladığında ise bu ilgili tarifede kavrulmuş bütün haldeki kabuksuz fındıklarda işte Avrupa Birliği'nden gelecek olanlarda 58,5 vergi var. Gürcistan, Singapur, D8 ülkeleri, diğer ülkeler. Yani buralardan yapılacak olan ithalattaki alınacak olan vergiler, vergi dilimleri, gözetim var mı yok mu? Bunları görebilirler. Örnek veriyorum, ben bölüme geldim. Buradan tekrar 39 26 90 97 dedim. Plastikten eşya getiriyorsak örneğin öyle geldik diğerleri. İşte burada bakın görüldüğü üzere işte vergiler, tüm mevzuatsal kayıtlar, ilave gümrük vergisi, ek mali yükümlülük ne varsa hepsini burada görebiliyorlar. Mevzuat kısmında da aynı şekilde bu ürünle ilgili gerekli detay vergilerin hepsini burada görebilirler. Tarifeyi çalıştırdıktan sonra 39 26 90 97 kapat diyorum. Sistem bana bununla ilgili tebliğ varsa tebliği soruyor. Tebliği seçebilirim buradan. Tamam diyorum. Bu ürünle ilgili işte dumping, gözetim ne varsa gözetim kategori seçimini getiriyor bana. Bu her tarifede olmayabiliyor. Örneğin bu tarifede biraz daha detay bilgi var, vergi var, gözetim var, ek mali yükümlülük, ilave gümrük vergisi olduğu için bu bilgileri sistem bize ayrıca soruyor.
Bakın KDV oranı 8 mi 18 mi? Bazı ürünlerde 8, bazı ürünlerde 18. Bizim KDV'miz 18 olduğu için 18'i seçiyoruz. Ben devam ediyorum. Tab tuşuyla bakın ADDR otomatik geliyor. Konteynerla gitmediği için nokta koyuyorum. Devam ediyorum. Kap eşyamız F4 butonuna bastığımda kabın kısa kodu nedir? Hemen ona bakalım. Bakın BI. Karton da olabilirdi, kartuş da olabilirdi, kanca da kangal olarak, kalas olarak gelebilirdi ya da başka şeyler de gelebilirdi. BI olarak kap, 20 kap eşyamız var. Plastikten eşya getiriyoruz. Kalem notumuz yok. Menşei ülkemiz 004 Almanya menşeili. Evraklarına bakıyorum. Menşei belgesi düzenlenmiş. Avrupa topluluğundan geliyor. Almanya olduğu için Avrupa Topluluğu Anlaşması. Tartım brüt ve net kilo kullanılmıyor. Bunlar gözetim için kullanıyor. Gümrük müşavirliklerinin gözetim hesaplamasında ürüne ait ekstra gözetim hesaplasın diye tartım brüt ve net kilo ağırlıkları var. Bizim beyannamemize çıkan kısım brüt ağırlık 6000 kilogram, net ağırlığımız 5500 kilogram. Manifesto özet beyan kısmı, nakliyecinin bize vermiş olduğu özet beyan bilgilerini burada giriyoruz. Özet beyana Enter tuşuna bastığımızda Ordino Konşimento taşıma senedinde nakliyecinin vermiş olduğu özet beyan bilgisi buraya giriliyor. Özet beyan tarihimiz, taşıma senedi numaramız, açma miktarımız 20 kap eşyamız geldi. Bir nolu sırada ambar kodu, işte Evrim'in ambar kodu ya da ambar dahili ise ambar dahili A0220 ya da G0220. Ambar kodunu giriyoruz Evrim Antrepo'nun. Taşıma senedinin bir kısmı, çünkü eşyamız taşıma senediyle gelmiş. Eğer konşimento olsaydı özet beyanın bir kısmı olacaktı. Tamam diyorum. Özet beyanımızı da girdik. Tab tuşuyla ilerliyorum. Bakın ölçü birimi yok. Çünkü plastikten eşya getiriyoruz. Herhangi bir metrekare, metreküp, litre ölçü birimi yok. Ölçü miktarı girmemize gerek yok. KDV beyanımız 18'di. Kullanılmış mı? Kullanılmış eşya ithalatı dış ticaret müsteşarlığının iznine tabi olduğu için biz kullanılmamış eşya ithalatı yapıyoruz. İşlem niteliğimiz yok. Kalem fiyatımız 2000 euroydu. Miktarımız 8000 adet plastikten eşya getiriyoruz. Ve biz miktar kısmında doldurduğumuzda, miktar cinsinde kaydettiğimizde ithalat beyannamesinin kalem bilgilerini de doldurmuş oluyoruz. Bundan sonraki teşvik numarası adımı ya da muafiyette örneğin nihai kullanıcıysak nüküs muafiyeti giriyoruz.
Buradaki vergileri kaldırıyor. Biz nihai kullanıcıyız. Nıkıs muafiyetiyle işlem yapıyoruz. Miktar ve miktar cinsinden sonra yazılacak işte buradaki dumping kodu, özellik kodları, teşvik numaraları ilgili ithalat rejimine ait özelliklere göre burada teşvikli D1A ise teşvik numarası, işte bedelsizse burada bedelli bedelsiz özelliği varsa ürünümüze ait buradan özellik kodları, tarım muafiyeti varsa, dumping kodu varsa giriş çıkış amacı, bakın montaj, kurulum, tamir, bakım, yani özellik ihtiva eden ithalat rejimlerinde buradaki ilgili alanlar kullanılıyor. Bunun haricinde 40.00 ithalatlarda eğer nihai kullanım muafiyeti yoksa, nıkıs varsa buraya giriliyor. Onun haricinde miktar ve miktar cinsi yazıldıktan sonra ithalat beyannamesinin kalem aşaması da tamamlanmış oluyor. İkinci ve üçüncü kalemi yeni kalem ekle butonuyla da yapabiliriz. Ya da burada hızlı gir butonuna bastığımızda ihracat menüsündeki gibi böyle aşağı ok tuşuyla ikinci kalem, üçüncü kalem, dördüncü kalem olarak da işlemlerimizi tamamlayabiliriz. Ctrl Delete tuşuyla sildim. Yeni kalem ekle butonuyla ikinci kalemi de devam ettirebiliriz. Bunu da buradan Ctrl Delete ile siliyorum. Sayfa 1 tamam. Burada ikinci sayfadan çıkmadan gene aynı şekilde bakın burada özet beyan kısmında Edi belge kısmımız var. Edi belgeye girip dosya numarası almamızı istiyor sistem ve biz tamam butonuna basıyoruz. Sistem bir dosya numarası oluşturdu. İthalat dosya numaramız. Sonra gelip değiştir deyip geri kalan işlemlerimizi burada tamamlayabiliyoruz. Sayfa 1'i yazdık. Sayfa 2 kalem bilgilerini girdik. Sayfa 2'de buradaki edi belge kısmına tıklayıp ihracatta yaptığımız şekilde ithalat faturamızı alabiliriz. İthalat eşyası ile ilgili Avrupa topluluğundan geldiği için 0301 ATR kodu, ATR dolaşım belgesi düzenlendiyse onun kaydını gireriz. Varsa menşei belgesini, ithalata konu olan eşya evraklarını giriyorum burada da. Menşei belge beyanını da yaptık. Sonra tamam dedik. Sonrasında buradaki işlemlerimiz bittikten sonra beyannamemizin artık vergilerin hesaplama kısmı. Bakın vergiler tablosunda ilgili tarife ile ilgili 10 gümrük vergisi, 40 KDV vergisi. Gerekiyorsa buradaki vergilerin de görüntülenmesi, bilgilendirme amaçlı bilgi almak istiyorsak vergi değiştir butonuna basıp buradaki vergileri de F4 butonuyla bakın 10 gümrük vergisi, 11 eğitim ve sağlık, İşte 29 çevre vergisi, 50 özel tüketim vergileri, bakın 50, 51, 52, ek sayılı listelere göre 59 ilave gümrük vergisi, telafi edici vergi gibi buradaki vergi kodlarını da buradan kontrol edebilirler. İşte ek mali yükümlülüğü, KDV'si, ÖTV'si hepsi buradan kontrol edilebilir. Sonrasında bizim vergilerimiz oluştu. Tarifeye göre alınacak vergiler bunlar. Hesapla kısmına gelip CIF teslim şeklimiz olduğu için taşıma şeklimiz, sigorta ve navlunumuz yok. Yurt dışı diğer giderimiz yok, royaltimiz yok, komisyon yok. Eğer bunlar varsa da burada ilgili alanlara giriş yapılabilir. Depolama gideri, bu eşya ile ilgili Evrim Antrepo'yu aradık. Eşyamızın 3 gün kalacağını söyledik. 3 gündür bekleyen eşyamız için ne kadar ardiye yediğini öğrendik. 2500 TL olarak bildirildi. Tahmil tahliye için de ne kadar? 1000 lira. Bunu da öğrendik liman sahasından. Banka masrafımız 500 TL. Bunu da öğrendik. Diğer giderler için de ithalat işlemlerinin tamamlanması için de işte yurt içine 1000 lirada bir masraf kaydı açtık. Ve tamam butonuna bastığımızda sistem hesaplama kısmındaki diğer gider vergilerini de girdikten sonra beyannamemizin yazım aşaması tamamlanmış oluyor. Sonrasında bizim burada kıymet bildirim formumuz var. Kıymet bildirim formumuza tıklıyoruz. Değiştir, detayları güncelle diyoruz. Bu işlemi yapmamız yeterli oluyor. Artık elektronik ortamda gidiyor. Eskiden yazdır denilerek kıymet bildirim formu basılıyordu. Artık burada elektronik ortamda gönderiliyor. Ve bizim beyannamemizin vergilerini oluşturmamız için tüm alanlar doldu. Herhangi bir hata yoksa hesapla butonuna bastığımızda ödeme şekli kayıtlarını girmelisiniz diyor. Evet, sayfa 2'ye geldik. Ödeme şeklini kontrol edin diyor. Sadece mal mukabili mi işlem var? Evet, bunun ödemesi mal mukabili. Eğer peşin varsa burada tekrar gelip peşin olarak işte bunun 1500 lirası mal mukabiliydi, 500 lirası peşindi. Ya da örneğin 1000 lirası mal mukabili, 500'lük kısmı peşin, 500'lük kısmı da akreditif diye de beyan yapabiliriz. Ben siliyorum. Bunu normale çeviriyorum. Yani mal mukabili işlem olarak 2000 lira. Şöyle tamam dedim. Hesapla kısmına geldim. Hesapla butonuna bastım. Evet. Sistem diyor ki alt limit hesaplaması var. Hesaplama için sayfa 2'deki yurt dışı diğer gider butonuna basın. Tamam diyorum. Bu hesaplama bizim sayfa 2'de mevzuata uygun şekilde gözetim hesaplaması var mı? Yani asgari fiyat uygulaması var mı? 25 adedine 3 doların altında mı diyor getirdiğiniz ürün.
Ve buradaki yurt dışı diğer gider butonuna basıyorum. Bu tarifede var gözetim. Bakın rakam ekledi. Yani getirdiğimiz ürün 8000 adetlik ürün yurt dışından 3 doların altında kaldığı için, yani Gümrük ve Ticaret Bakanlığı mevzuatına göre yurt dışından ithalatını yapacağınız ürün yerli üreticiyi koruma amaçlı gözetime tabi tutuyor. 3 doların altında ürün getiremezsiniz diyor. 3 doların altında ürün getirdiğinizde de burada SIF'e ait diğer tutarı arttırarak sizin gümrük vergisini arttırmış oluyor burada. Yani katma değer vergisini, gümrük vergilerini arttırmış oluyor. Hesapla butonuna bastık. Bizim ödeyeceğimiz peşin tahakkuk eden vergi, toplam vergimiz ve buradaki malımızın TL tutarı, SIF diğer tutar, gümrük vergisi matrahımız, KDV, ardiye, nakliye, bütün detay hesaplama detayları burada yer almakta. Ve beyannamemizin gerekli yazım işlemi tamamlanmış oluyor. Her şeyle hazır. Bundan sonraki süreçte yapmamız gereken işlem, beyannamemizi dosyaya EDI'ye transfer ediyoruz. İthalatta, ihracattan biraz daha farklı olarak kontrol amaçlı vergilerin doğruluğunun kontrol amaçlı kontrol edilmesi için bakın kontrole gönderiliyor. Kontrolden sonra gelen cevap buradan okunarak vergilerle ilgili bir sorun yoksa burada vergi kontrolü tamamlanmış oluyor. Belge aktar butonuna basıp EDI belgelerde gümrüğün istediği belgeler kontrol edilerek gerekli belgeler, sorular cevaplanıp bu şekilde bakın burada cevaplanıp tamam dendikten sonra da tescil butonuna tıklayıp gümrüğe EDI'ye transfer et dediğinizde Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nda herhangi bir sorun, beyannamemizde bir usulsüzlük yoksa gerekli kontroller sonrasında sayfa 3'te beyanname numarası ve beyanname tarihiyle TCGB gümrük beyannamesinin kayıt numarasını buraya atıyor ve beyannamemizin yazma işlemi ve onay işlemi tamamlanmış oluyor. İlgili beyannameyi yazdıktan sonra buradan da kontrol edebiliriz. Ya da bakın bu şekilde ya da yazdır butonuna basıp gene aynı şekilde beyanname basımı grafik yeniyle beyanname basımını buradan da görüntüleyebiliriz. Yazılan beyannamenin yeşil nüsha beyanname üzerine dökülmüş hali de bu şekilde. Evet, ithalat beyanname yazım işlemimiz de bu şekilde programda. Sormak istediğiniz soru var mıydı?
Ben kaydı da dur.